Evet dostlarım, herkese yeni bir videodan merhabalar. Viyana ve Prag videolarımdan sonra bir iş videosuyla karşınızdayım. Bugün ofise geliyorum. Gerçi ben 5 gün ofisteyim zaten. Siz benimle ofise geliyorsunuz. Bayağıdır iş vlogu çekmiyordum. O yüzden böyle bir farklılık olsun istedim. Bugün bazı toplantılarım falan var. Toplantılarda çok çekebilir miyim bilmiyorum. Ama elimden geldiğince sizlere çekeceğim. Heyecanlı bir gün. O yüzden günü başlatalım. Bir tık erken geldim bugün. Saat 8:20 geçiyor. O yüzden böyle bir kahve içip geçeceğim ofise. 9 gibi ofiste olacağım aslında. Yani ofisin çok yakınlarındayım zaten şu an. Böyle. Günaydın diye çekemedim. Bir daha diyeyim bakayım. Günaydın. <laughs> Abdullah abi günaydın.
Günaydın. Ne yapıyorsunuz?
Günaydın.
Ne yapıyorsunuz?
<laughs> İyiler, benim videomu izliyorlar <laughs> şu an.
Like'lasınlar.
Size sabahtan beri pek konuşamadım ama saatlerimiz şu anda 12:20. Sabah 9 ile 11 arası işlerimi hallettim. Yani şimdi size <laughs> oturup ne yaptığımı anlatmayayım. 11'de toplantı vardı. Toplantı tam bitmedi aslında. Ara verildi. Yani bugün içinde devam edecek bir toplantı. 12.30'da yemeğe ineceğiz. Çok acıktım kahvaltı etmediğim için. Ondan dolayı şu anda yemeği böyle bekler oldum bayağı. Bu şekilde güzel bir gün oluyor. Enerjimi çok yüksek hissediyorum bugün. Neden bilmiyorum ama böyle aşırı motive ve enerjik hissediyorum. Size ne kadar geçiyor bilmiyorum ama böyle bir keyfim yerinde. Nazar değmesin <laughs> benim şeyler. Toplantıda tuttuğum notları ufak bir düzenleyeceğim. Zaten çok da bir şey yok şu anlık. Onun dışında sabahki işlerin devamına Devam edeceğim. Zaten yani bir 10-15 dakikaya da yemeğe ineceğim için heyecanlıyım. Yemek için çok heyecanlıyım. Ne var bilmiyorum yemekte. Biz bu arada yemekhaneye iniyoruz. Daha önceki videolarımızda izlediyseniz biliyorsunuzdur. Yemekhanemiz var. Yemekhanede yemek yemeye iniyoruz. Böyle bir 2-3 çeşit yemek çıkıyor. Seçerek alıyorsunuz. <laughs> Ufak bir update veriyordum ne yaptığıma dair. <laughs> Böyle yani dostlarım. Şimdi yemeğimizi yedik ve bahçe rutinimize geldik. Bahçede oturuyoruz. Her yemek sonrası bahçemizde.
Bu ne ya? Ben anlamadım Büşra'nın dediğini. Ne yazmış burada?
Bir merhaba de ya. <laughs> Bağırıp duruyorsun. <laughs> Ne yazmış?
Anlamadım.
Büşra geldi, ona sorsana direkt.
Sen neye geliyorsun grubumuzu ya?
<laughs> Şimdi kavga.
Grubumuzu geliyor. Kamera önünde.
Bu da gerginlik.
Evet, şu anda bahçe keyfindeyim.
Bahçe keyfinde kavga.
Merhabalar arkadaşlar. Merhaba.
Vlog mu bu?
Oha bak ikimiz beyazız gel.
Vlog. Aa, fit Merveciğim selam.
Bak benimki de kuşaklı. Öyle.
Ha, sen de mi kuşak?
Merhaba.
Merhaba.
Sandalye kap hemen kap.
Selamlar. Of, hava güneş var ama buz gibi ya.
Valla bana şu an çok iyi geldi.
Hocam bu şıklık nedir böyle?
Yeni geldin değil mi?
Yok sabah.
Hasta çocuğu demeyin.
Sen abi.
Pingu
Bakın bunu böyle yapıyorum. Korumaya aldım fotoğraf makinesini o yüzden. Yiğit hocam. Eda onu ayarlar, kırpar eder kısar. Ben böyle anlar falan çekeyim.
YouTube'a video mu geliyor şimdi?
Bak seni çekeyim.
Evet.
Ay. Ben bunu şey diye yorumladım.
Zoom.
Onun zoom'u biraz şey. Alırsın, zoom durmayabilir falan.
Zor. Evet zor.
Şöyle.
Onu fark ettim.
Şu an zoom'da şöyle durdu.
Ben yapayım. <clears throat>
Hocam siz herhalde Eda'ya rakip olacaksınız yani bu gidişte ben
Bir de öğretiyorum ya bak.
Ben aynen zoom'umu öğrendim.
Hadi bakalım.
parayla öğrendim.
Ben fotoğrafçılık yapmıştım bu arada.
Nerede?
Zipline'da.
Şu an ne yaptığını bilmiyorum ben.
Size bir olay anlatacağım.
Alayım mı?
Ben
<laughs> Aramız bitti. Bahçe zevkimiz bitti ve geri giriyoruz. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
<laughs> Ne?
Bir toplantı var.
Bizim kaçta acaba? Allah. Arada kilitleniyordum valla. Kolay gele. Evet dostlarım, halimden de anlayacağınız üzere toplantıdan çıktım. 2.30'dan beri toplantıdayım. 5 şu an saat. Bir 15 dakika ara verildi ve yeni bir toplantım var. 5 çeyrekte başlayacak. O ne zaman biter bilmiyorum. Arka planda birkaç işim var. Bir yandan onu yapmaya çalışıyorum. Bir yoğun geçiyor bugün. Bugün bir miktar yoğun geçiyor. Zaten çok da çekemiyorum. Sadece klavyeye bir şeyler yazdığımı belki görüyorsunuz ya da görmüyorsunuz. Bu şekilde birazcık sıcak bastı, bir bahçeye mi çıksam diye düşündüm ama vaktim var mı şu an onu bilmiyorum. Böyle bir kıpkırmızı oldum aslında. Ne kadar bir gözüküyor bilmiyorum. Yandım. Dostlarım, konuşmayalı üçüncü toplantımı hatırlamıyorum. O toplantı bitti. Kaç gibi bitti? 7 gibi bitti. Saatlerimiz 7:40. Ben de kalan son bir iki bir şeyim vardı. Onları yapıyorum. Bir çirkin duruyorum şu an. Beğenemedim kendimi. Öyle sizlere haberdar etmek için açtım kamerayı. Bir şey çekebildim mi çekemedim mi bilmiyorum ama 2'den beri toplantıdayım ve orada çok çekebileceğim bir alan değil. Takdir edersiniz ki. Çünkü toplantı yani. <laughs> Evet dostlarım, saat şimdi 8'i biraz geçti. Ben de işten çıkıyorum şimdi. Belki bir kahve vesaire içebilirim arkadaşımla. Emin değilim şu an. Ay, kapı açıldı. Ki zaten bir şeyler yaparsam da video çekerim diye düşünüyorum. Evet, kebap yemeye gidiyorum. Çünkü çok acıktım. Öğle yemeğiyleyim ve kebap yemeyi hak ettim şu an. Şimdi eve geldim. Saatlerimiz 11.30. Gerçekten uzun bir gündü. Şimdi üstümü başımı değiştireceğim. Yüzümü yıkayacağım. Makyajımı çıkartacağım. Biraz journal falan yaparım diye düşünüyorum. Sonrasında zaten yatarım. 1 gibi falan yatarım diye düşünüyorum. Yarın da bir çarşamba günü. Şimdi bir yüzümü yıkayayım ilk başta. Bir de şu montumu çıkarayım. Dostlarım, ben artık yatıyorum. Saatlerimiz 1. Eğer buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Umuyorum bu videoyu beğenmişsinizdir. Umuyorum ki günü güzel bir şekilde çekip size aktarmışımdır. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Buradan hepinize bolca öpücük gönderiyorum. Eğer iş vloglarımı seviyorsanız aşağıya yorum olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Ben de daha sık çekmeye çalışırım. Çünkü en son çekeli bir ay oldu en az. Öyle. Yorum bırakırsınız. Bye bye.